Merhabalar, Sevginin Sofrası'na hoş geldiniz. Bugün soframızda çok güzel bir pirinç pilavımız var. Tarifimiz var. Sebzeli, bol sebzeli bir pirinç pilavı yapacağım. Bunun için öncelikle sebzelerimi kavuracağım. Daha sonra pirinç pilavını kavuracağım. Aşamaları göreceksiniz. Öncelikle tavamızı koyalım, tenceremizi, ocağımızı açıp hemen başlayalım. Şöyle küçük bir parça tereyağını koyup erittikten sonra bir adet küçük küp küp doğranmış havucu ekleyelim. Yine bir adet küçük küplere doğranmış kapya biberini ekleyelim. Ve şöyle küçük bir kase görmüş olduğunuz gibi börülce fasulyesini ekleyelim. Daha önceden haşlanmış, donmuş da kullanabilirsiniz. Yine aynı şekilde bezelyem var ama onu birazdan ekleyeceğim. Yüksek ateşte öncelikle bu üçünü şöyle bir soteleyelim. Bir miktar onlar kavrulduktan sonra artık bezelyeyi de ilave edebiliriz. Elbette ara ara karıştırmayı ihmal etmiyoruz. Bazı şeyleri söylemeyi unutuyorum dalgınlıkla. Ama bunları düşünebileceğinizi de <laughs> düşünüyorum bazen. Söylemiyorum. Şöyle yarım çay kaşığı kadar üzerlerine tuz serptim. Hemen şöyle başka bir kaba bunları alacağım. Yine bir yemek kaşığı dolusu tereyağı, bir adet kuru soğan, oldukça küçük doğranmış olsun, ince doğranmış olsun. Ekleyip şöyle bir kavuracağım öncelikle. Biraz öldükten sonra, kızarmaya başladıktan sonra şöyle bir çay bardağı, 1,5 çay bardağı ya da bir su bardağı diyebileceğim şöyle küçük bir kase domates püresi ekliyorum. Domates rendeleyebilirsiniz, doğrayabilirsiniz kabuklarını soyup. Elinizde nasıl varsa öyle olabilir. Ama lütfen kabuklu olmasın. Şimdi bunun kapağını kapatacağım. Biraz suyunu bırakıp çekinceye kadar orta ateşte pişireceğim. Artık yıkadığımız pirinci ekleyebiliriz. Bir su bardağı, 200 milimlik su bardağıyla pirinç vardı burada.
Çocuğu vejetaryen olanlar, et yemeyenler, onlar da yapabilirler. Ben de şu anda bu pilavı biricik kızıma yapıyorum. İşten gelecek. Geçenlerde de yine yapmıştım. Çok beğendi. Seviyor bu pilavı, yiyor. Aklıma geldi. Neden sizlerle de paylaşmıyorum diye. Çünkü biliyorum ki bir sürü vejetaryen beslenen insanlar var. Veya çocukları yemeyen, beni takip eden dostlar var. O yüzden uygun gördüm paylaşmayı. Şimdi şöyle biraz kavurtturduktan sonra yine buraya da şöyle biraz tuz ektim. Çünkü sebze suyu kullanacağım içine. Şöyle bir bardağa 200 milimlik hazırladım. Sıcak suyla erittim. O yüzden fazla da baharat ve tuz koymayacağım. Yine yarım bardak daha koyacağım. 1'e 1,5 koyuyoruz pilava biliyorsunuz. Ve hemen ocağı kısacağım. 3 iyidir. Tekrar bu sebzelerimi şöyle sadece üzerine yayacağım. Çok karıştırmayacağım. Kısık ateşte pirinç suyunu çekinceye kadar pişecek. Evet, pilavımızı bir kontrol edelim. 15-20 dakika kadar oldu. Şöyle karıştıralım. Aa, evet, suyunu gayet güzel çekmiş. Şimdi pilavı demlenmeye bırakalım. Ocağı kapatalım. Üzerine şöyle 2-3 tane mutfak havlusunu kapatalım. Buharını alsın bu şekilde ve dinlensin 10-15 dakika.
Evet, bir güzel tarifin daha sonuna geldik. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Bir başka güzel tarifte yeniden görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın, mutlu kalın, sevgiyle kalın. Eğer videoyu beğendiyseniz beğeni yapmayı, yorum yazmayı lütfen ihmal etmeyin. Kanalıma abone olmak ücretsizdir. Teşekkür ederim tekrar, Allah'a emanet olun.